Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hiç bayatlamayan çok güzel bir tuzlu kurabiye tarifimiz var. Malzemelerimiz burada. Şöyle 125 gram tereyağımız var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Yumurtamızın bir tanesinin şöyle sarısını üzerine ayırdık. Beyazını içine katalım. 2 yemek kaşığı sirkemiz var. Üzüm sirkesi arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi bunları güzelce bir yoğurum. Kabartma tozumuzu unumuzla beraber birleştireceğim. Yumuşamaya başladı. Hemen burada 2,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu hepsini birden değil de kontrollü bir şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Birazını ayırdım. Hemen burada kabartma tozumuzu da koyalım. Unutmadan. Şimdi orta yumuşaklıkta güzel bir hamur elde edelim. Bunda süt ürünleri yok. İçinde ne yoğurt var ne süt diyen hesabı arkadaşlar. Sadece tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağımız var ama hiç bayatlamıyor bu kurabiyemiz. Bizim dükkanda çok hızlı sattığımız, çok beğenilen bir kurabiye tarifi bu. Geri kalan unumuzun tamamını kattım. 2,5 su bardağı un katmış oldum tamamında. Bunu da güzelce yedirelim. Hemen şöyle leğenimizin kenarlarını toparladım. Bakın hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Şu elimdeki hamurlar da gitsin.
Hamurumuz oldu bile. Çok kolay bir kurabiye tarifi. Hemen burada şekillendireceğim tepsime. Kurabiyeyi fazla yoğurmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle minik minik atıştırmalık şu şekilde alalım. Bayağı küçük oldu bu. Biraz daha ilave edelim. Azıcık bir hamurdan bakın ne kadar artırımlı çıkacak. Saklama kabına koyun, fazla da yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Buzluğunuza da atın. Buzluğundan istediğiniz zaman çıkardığınızda tazeliği yine aynı oluyor. Yuvarladım. Sonra da şöyle avucumun ortasında bakın arkadaşlar daha güzel bir şekil veriliyor. Hemen şöyle yoğurma kabımızı alalım kenara. Bir adet yumurtamızın sarısını ayırmıştık üzerinde. Beyazını içine katmıştık. Fırınım açıldı. Şu an fırınım 200 derecede sıcak. Hemen yumurtamızı sürüp susamımızı atınca fırınımıza göndereceğim arkadaşlar. Yalnız bunun için üzerine çörek otu da çok yakışıyor. Ben açıklama bölümüne çörek otu da yazacağım. Evde kalmamış bizim. Ben sadece susam koyacağım şimdi. Sizler çörek otuyla birlikte katın. Görseli de çok güzel oluyor.
Susamlarımızı attık. Hiç bekletmeden fırınımıza hemen gönderiyorum arkadaşlar. 10 dakikanızı almayacak bir kurabiye tarifi. Gerçekten dışarıda hiç alıp da o kadar paralar vermeyin arkadaşlar. Evinizde yapabileceğiniz çok basit tariflerimiz var. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak beni de mutlu edersiniz. Farklı videolarım var. Onları da izlerseniz güzel olur arkadaşlar. Yeterli. Hemen fırınımıza gönderelim. Kurabiyelerimiz pişti. Bakın şunların güzelliğini arkadaşlar. Kurabiyem soğusun diye kenara koydum. Ilgaz bir tanesini yemiş arkadaşlar. Hemen şöyle ben de bunları servis tabağıma alacağım. O kadar hafif ve güzel duruyorlar ki. Kurabiyelerimizi şöyle servis tabağımıza aldık. Bir tanesini şöyle ezmeden açıp ortasının güzelliğini göstereyim. Bakın arkadaşlar çok küvek. Nar gibi de kızardı. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olsanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.